Eğer çatalınızda bu şekilde boşluk varsa bisikleti kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bu şekilde boşluk bilya ve yataklarınız sağlamsa bilya ve yatakları bozabilir. Aynı zamanda çatalın bile değişmesine sebep olabilir. Böyle ayarlanabilir bir pense bulun ve buradaki vidaları sıkarak bu boşluğu giderin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız altı alyanlı buradan sıkılacağını düşünüyor. Fakat bu direksiyonu kontrol ediyor arkadaşlar. Maşayı kontrol eden vidalar gördüğünüz gibi buradaki vidalardır. Bunu tam anlamıyla sıkın arkadaşlar. Sağa sola döndüğünde eğer rahat dönüyor ve herhangi bir ses yoksa bilya ve yataklarınız sağlam demektir. Bilya ve yataklarınızı değiştirmenize gerek yok. Tam anlamıyla sıktım. Bakın. Sallıyorum, boşluk kalmadı. Sağa sola dönerken herhangi bir sıkıntı da kalmadı arkadaşlar. Yani bilyalarımız ve yataklarımız sağlam. Bu boşluğu gidererek bunların bozulmasını önledik.